Barınağına katı surette güvenmiyorum. Mesela benim hanımım kedi bakar. Aşağıda Bodrum'da var herhalde yedi sekiz tane kedisi. Ee, birkaç sefer e, yolumuz düştü Odunpazarı şeyine, yaptıramadık işte kısırlaştırmak için falan. Veya hasta olduğu zaman gidemiyoruz. Bakmıyorlar.
Ücretsiz hizmetlerden de yararlanamadınız.
Odunpazarı. Tabii tabii. Bir de aksilik e, kedi bakıyor diye başka bir herifin biri şikayet etmiş. Bana yüz yirmi beş lira mı yüz otuz lira mı ceza kestiler. Odunpazarı kesti. Utanmaz terbiyesizler. Şimdi sokak hayvanlarına bakılacak bilmem ne yapılacak falan filan. Ben senden beş kuruş para almadan sokakta hayvanlarına bakıyorum. Sen bana niye ceza kesiyorsun ya? Odunpazarı Belediyesi geldi yüz otuz beş lira hanıma ceza yazdı. Neymiş? Aşağıda kedi bakıyormuş. Bu kadar olmaz ya. Bak iyi oldu şey yaptınız. Bu çok iyi. Ben üç tane kedimin üçünü de Tepebaşı'ndaki e, hayvan barınağında baktırdım. Çok şahane. Gayet güzel. Oradaki e, veterinerler de çok efendi, çok temiz. Çok memnunum. Ama Odunpazarı'ndan hiç memnun değilim. E, görüyorum köpekleri bütün. Esnaf bakıyor. Odunpazarı bakmıyor. İleride mesela geçen gördüm. Esnaf getirdi oradan bütün kemik bilmem ne falan doldurdu köpeklere. Köpekler artık biliyor yerlerini, gidiyorlar orada bekliyorlar. Özellikle akşam üzeri. O esnaf bana şey verecek diye. Odunpazarı'ndan da bu büyük şehirden de hiç hiç memnun değilim.